Yani birinde işte Teknofest vardı, ona gittik, çocukları götürdüm. Öbür hafta sonu dayımla balığa gittim. Bu hafta sonu annemi Bodrum'a göndereceğim. Öbür hafta sonu yokum. Yani İskenderun'da kalacağım. Ee, sonraki hafta sonunda kalırım. Sonraki hafta sonunda Cihan geliyor. Ee, mecbur yine Adana'ya döneceğim. O da uzun zamandır görmüyorum çocuğu. iki üç yıl oldu. Yani işte git gel değişik değişik işler yapıyoruz. Ama bu ay beni yordu ya. altı yedi depo benzin yaktım bir üç hafta içinde. Git gel git gel git gel. De, tanesi iki bin liraya doluyor anasını satayım.
Ne alak? Ha.
Aha.
Cihan abi seversin.
Oo, support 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 ol hemen hemen hemen. En sevdiğim harita.
Support.
İnşallah kaydediyordur. İnşallah kaydediyordur. Kaydedip etmediğini de gö- göremiyorum ya. Öyle gıcık bir program ya. Lan para verdim, Action aldım. Action'da Battlefield'da çalışmıyor. İyi mi ya?
Kim o?
Araştıracağım ama adam akıllı kayıt yapan bir program varsa gidip onu satın alacağım.
Push the enemy back sector by sector and destroy the objectives.
Buradan bir tane alır mıyım be? Çok zor. Nemrut'un kızı yandı boynuzun.
Ben şu silahla oynayacağım.
Ha? Oo. Merhaba kardeşim. Selam. Nasılsın? Selam Allah'ın selamıdır. Niye almıyorsun lan?
Explosives armed. Shoot any tango who gets near them.
Birini sırtından vurdum. Kaçanı sırtından vururlar kardeş.
Bunun da dürbünü çok kötü ya.
Lan.
The enemy has disarmed our explosives.
Ya bazen böyle oluyor. Adamın kafasının içinden geçiyor sanki mermiye bak. Oraya pomak uçu gibi oturmuş. Neyse. Alışacağız buradaki arkadaşlarımıza.
Ya yemin ediyorum kurşun havada gidiyor ya. Adam bunu görüyor sanki ya. Bak ya neyse ama benim hatam. Bu da senin hatandı. Yapacak bir şey yok.
Tam düşüyordum ha.
Çok erken attım ya. Birini çok erken atıyorum. Birini çok geç atıyorum. Sen ne yapıyorsun? Sen de bana bakıyorsun herhalde. Hiç sevmem bana bakan oyunda. Oyun oynarken bakılmasını sevmiyorum ben ya.
Öl de yanıma gel, öl yanıma gel, öl.
Lan oğlum ben burada milleti öttürüyorum ya. Sen neredesin? Abo! <laughs> Sen daha kötü yerdesin. Dur öleceğim şimdi zaten. Sniper bana bakıyor. Da salakmış sniper. Bir şey yapamadı.
Charges have been disabled by the enemy. Explosives armed. Shoot any tango who gets near them.
Radyo koydun mu oraya?
Yok işte.
Ya adam sniper'la gözümün içine bakıyor. Vuran <laughs> el bombasıyla IŞİD militanı gibi koşuyordu bir tanesi. <laughs> Bir sıktım öldü. Onun attığı bombayla da bir başkası öldü. <laughs>
Charges set. Guard them till they blow. They've disabled our charges.
Ama bütün takım oraya çıktı ha.
Lan scope yok bunda. Scope. Allah belanızı vermiyor. iki x'e bakıyorum aşağıya.
Ne ki elindeki silah?
Ya bir tane silah var ya, basılı tutup sıkıyor.
Basılı tutunca hepsi sıkıyor lan. O nasıl?
Porsche M K dört müydü neydi?
Multiple enemies on my mark. one seventy meters.
Buna koyayım ya. Bir kill alabildik ya. Burada mısın sen? Geridesin abi ya.
Ben her zamanki yerimdeyim ya.
Benim bu silahı kasmam lazım.
Tango on my mark. two hundred meters.
Tabii. Ya sniper'dan başka bir silahla oynayınca oynayasım gelmiyor ya. Allah'ım niye böyle oluyor bilmiyorum. Bu oyunda yakın fight'ı bir türlü sevemedim.
Ha işte bir tane yine. <laughs> Adam elinde pimi çekilmiş el bombasıyla koşuyor, tamam mı? Bir sıktım gitti, öldü herif. Düştü, elindeki bomba düştü, ona da başkası öldü. <laughs>
Hı.
Çıkart çıkart o kafanı çıkart.
Charges planted. Make sure they detonate.
Kafa ameliyatı yapak sana.
Tam bir yere tırmanırken göğe bakıyor, öyle de çık.
Charges have been disabled by the enemy.
Tam bizim abiler var, bu silahla bir oynuyor abi. Killer alıyor. Anlatamam sana.
Allah Allah.
Explosives armed. Shoot any tango who gets near them.
He he bu silahla bir oynuyorlar abi var ya. Bir de tek atıyorlar abi.
Neymiş lan o silah?
Hoş M K dört abi mutlaka denk gelmiştir ya.
Lan niye tam çıkacakken çıkmıyorsun sen, duruyorsun?
We've taken out objective Alpha.
Bak ya, yemin ederim mermiyi sıkarken yön değiştiriyor adam ya.
Abi şaka mısınız ya? Konteynerin.
One ground troop. two hundred meters away.
Aa, ah. Silahta scope yok abi. iki x'te sıkıyorum adamları uzaktan.
Enemy soldier. Mark.
Başka silah al diyeceğim ama orada senin radyo da var.
Abi bir yandan kasmam lazım artık silahlar.
Spotted a hostile.
Hiç hep
Tamam da.
Marking enemy infantry.
aynı silahla oynamak olmuyor.
two hundred meters. Ground troops here.
Oğlum pink mi var ne var? Ben sıkıyorum, adam yön değiştiriyor ya. Sinir oldum ya. Ha. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Lan böyle bir şey yok ya.
Spotted a hostile, two hundred meters.
Yemin ederim bak adama tam sıkacağım ya. Mer mermi namludan çıkıyor, adam yere yatıyor ya. Bak, bak her seferinde aynı şey olmak zorunda mı?
Fight might almıyorum ha. <laughs> Öyle oynuyorum ha.
By any measure, we're at half strength.
Eyes on a hostile fire team, two hundred meters away. There's an enemy fire team.
Scope açık değil, eklenti açık değil. O ne lan? Kaldırdığı yerde beni öldürdü. Adam oraya pusmuş.
Bu gerizekalılar A'yı patlattılar. Niye hala bizim ge- bizimkiler gemide?
Ahmet'im Ahmet'im.
Sıkıldım ya.
Charges set.
Şükür.
Guard until they blow.
Couple of hostiles, two hundred meters. There's an enemy fire team. Marking threat. Enemy infantry located, two hundred meters.
Ben harbi harbi karşı takımı da anlamıyorum.
Karşı takım da gerizekalı ha. Adamlar ısrarla A'ya çıkmaya çalışıyor ya.
Sector is secure. Both objectives have been destroyed.
Alan memnun, satan memnun.
Şükür öldürdüm be kardeş. Bir yıl geçti üstünden. Sen üstte misin hala?
Ben, ben neredeyim bir bak bakalım. De aldık.
Neredesin oğlum? Sen şeyde misin? Ee, neyse ya.
Yemin ucundayım ya.
We're clear. Move up to the next sector.
Tıktı. Ya abi.
Defense is ready.
Sen ben yine gidiyorum aynı yerime ya. Allah hayrıma sağ mermi verin. Al.
Here, take some ammo.
Ben buraya gidiyorum, millet buradan kaçıyor. Çok yakın olacak burası ama yapacak bir şey yok. İnşallah ölmeden çıkarız.
Allah Muhammed aşkına ya.
Ölebilirim. Her an öldürebilirler. Öldürülmek üzereyim. Kimse bana bakmıyor. Ve buna çok pişman olacaksınız. Tın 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 tın. Şimdi öyle dedim ya, bak yine yatacağım. İlk elden headshot yiyeceğim. Onun için önce şurayı kontrol edeyim.
Abi nereden sıkıyorsunuz? Allah Muhammed aşkına. Sıkıldım ya.
Ah! Ben biliyorum ya. Adam D M R ile aldı beni. Şeydeler ya Uğur. Ee,
Kuleye çıkmış. Abi işsizler ya.
ben kuleyi temizlemeye gidiyorum hacı.
Şimdi sniper'ı alacağım hepsini. Tövbe. Ha oyunda bir lag var, anlatamam sana ya. Koşuyorum ya. Koşamıyorum. Geri geri gidiyorum.
Biliyorum, bende de oluyor.
Bir çıkak bir yenileyik mi? Ne yapak abi?
Dur şu oyun bitsin öyle çıkar.
Niye böyle tüm sunucular mı?
Valla ben çıkıyorum, biri beni öldürecek ama bakalım kim. Adam görmedi hala.
Hala ya şuna.
Hala görmedi.
Pis geliyorsun ya.
Hala görmedi. Çok iyi. Burada da kimse yoksa. Ya siktir ya. Abi siz istediniz bunu. Ben yapacağımı biliyorum size. Hiç seninle uğraşmayacağım. Mesafeyi uzatacağız ama olsun.
Adam tabancayla alıyor ya. Biz adama silah sıkıyoruz, adam tabancayla bizi yiyor.
Sen o kuledekilere bana bir göstersene. Dur bir dakika ben çıkayım.
Kulede değilim şu an.
He?
Kulede değilim şu an.
Hayır ya. Şey olarak göster yani. Sport et.
Siz yatıyorsanız ben de yatacağım. Hadi bak.
Hadi ama yaparsın bunu hadi.
Bak.
iki yüzde. Çok uzak değil.
Seni böyle sikerim.
Sen bir git. Nerede lan bunlar?
Abi oynatmıyor ağla.
Senin radyonu alayım da sen bir daha bizde karışma.
Tamam.
Burayı görebiliyor musun? Deli gibi adam var abi. Beykanım da bitmiş.
Güzel. Teker teker azaltıyorum yukarıdaki. Yukarıdakileri azaltmaya çalışıyorum da yukarıda bayağı dolu ya.
Lan ebenin tövbe ya.
Çok iyi.
Grab more ammo here.
Sen sinirlendin de bana böyle kafana roket atarlar. Çok iyi.
Sende niye doğamıyor?
He?
Sende doğamıyor.
Doğamıyor mu? Dur. Bekle.
Abi ben bu oyunu şey yaparım şimdi ha.
Bir daha dene.
Lan yürürken yok abi doğamıyor. Öldüm abi zaten. Şey yaptım doğdum yani.
Oo.
Yok ya sıkıldım ya. Lan abi sıkmıyorum herhalde ha. Değmiyor çünkü abi. Gel oluyor sürekli böyle.
Ha ha. Uğur beni kaldırsana. Teşekkür ederim. Canlarını okudum ya çatıdakilerin.
Nereden arıyorlar?
Çatıdalar, dikkat et.
Hangi çatı? Tamam.
Şey ya işte. Vinç. Üçüncü vinçteler.
Kaldır.
Dur.
Öl kaldırma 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 beni. Kaldırma geliyorum. Riske atma.
We are down to fifty percent strength.
Ben şimdi onun annesini ağlatırım. Ha göstersene sen bana şu an.
Beni indirdi ya. Bak şurada. iki yüz elli metrede gördün mü?
Yok abi yok. Seni kaldırıyorum nasıl göreyim?
Kaldırma beni, kaldırma. Zaten kaldıramam da. iki yüz elli metreye işaret koydum.
İki kişi bakıyor.
Birini aldım. Öbürünü de aldım.
İşliyor abi adamlara. Bir tane aldım abi.
Radyolarını kapattım. Öbür radyolarını da kapattım.
Spotted a hostile, two fifty meters.
İşaret verdim, gördün mü adama? Atladı aşağıya.
İki tane aldım abi.
Bir tane de bir tane daha var. Beni vurdu. Gördün mü? Şurada bak. Beni kaldırma, bana bakıyor. Bana bakarken onu öldür.
İki kişi var abi. Hatta üç kişi bana scope açıyor.
Ne?
Kaldırıyorlar birbirlerini. İki tane aldım aynı anda adamlara abi ben.
Ben de aldım da. Bak hele, dur dur.
Bir ayarlayabilsem.
Gel gel.
Bir tane kafa geldi.
Şey, radyon patladı, dur ölme.
Aa öldüm.
Casualty!
Radyon patladı. Al sana mermi, şuraya radyo aç.
Var var radyo.
Enemy neutralized.
Lan abi işletemiyorum adama ya. Şaka mı bu? Bak aldı beni.
Onu da aldım.
Abi görüşüm görüşüm yok.
Orada o oraya gitme, oraya gitme.
Attım değmiyor ya.
I got you.
Oraya gitme.
Ah ettim ya, alacağım ben bunları.
Reloading.
Ama kalabalıklar işte, sıkıntı orada.
Daha bir tanesi çatıya çıkıyor.
Marking enemy infantry, two hundred fifty meters.
Güzel. Oo, bizden biri yukarı çıktı. Ben onu aldım, o beni aldı. Acele etme, yirmi sekiz saniyem var. Acele etme, daha vardı lan. Beni vurdu şerefsiz.
Şaşırt şaşırt. Hep aynı yerden sıkıyor.
Ha.
Bir kafa geldi. Abi onlar kalabalık, biz azız ha.
Bir kişi daha geldi bizim yanımıza. Sniper. Bir sniper'ımız daha oldu.
Kalkanın arkasına saklanıyor.
Radyosunu patlattım.
Close the door. Shoot any tango who gets near them.
Kaç kişiler lan yukarıda?
Belay my last.
Çocuk iyi darlıyor ha.
İki kişi aldım abi.
Danger close.
İki kişi aldım abi.
Ç- çocuk iyi darlıyor.
They've disabled our charges.
I'm reloading.
Bizim yanımızdaki eleman iyi darlıyor karşıyı.
Aldı beni.
One of us is down.
Bekle geleceğim.
Abi bitmiyor adamlar. Hemen kaldırıyorlar ya. on iki x olmadı burada ya.
I'm here. Don't move.
Benim canım niye dolmuyor?
Friendly is hurt. Danger on my mark.
sekiz x mi?
My vicinity.
Sana bir şey diyeyim mi? Benim canım dolmuyor ha.
Birini aldım, biri ben aldı.
Friendly down. Medic.
Gel abi. Dört defa almış adam ya.
Let's get up.
Adam nasıl bakıyor?
Got you.
Bize bakıyor şu an.
That was too close.
Nerede?
Ammo. Use it.
Bizimkiler oraya çıkmış. Uğur.
Bir tane aldım.
Our reinforcements are getting scarce.
Bana sıkıyor da nereden sıkıyor göt? Gördüm.
Abi ben darlıyorum. Onları alın ya.
Ya görüşüm yoktur.
Hostile fire team. three hundred meters. Couple of hostiles.
Güzel. Bizim eleman orada. İki tane aldım.
Here. Ammunition.
Sürekli kaldırıyorlar ya. Bak aldı beni.
They got one of us.
Ya yok bunlar abi sürekli kaldırıyorlar. Kurtulamayız ki biz bunlardan.
Zaten oyun bitti ya.
Kalkan atıyorlar. Gelebilir mi?
Bekle geliyorum.
Allah
I'm here.
Ben bunları başka bir yerde anlamam lazım. Tamam mı?
Enemy neutralized.
Nice shooting there. Good thing you're on our side. You heck of a shot, man. Deadly.
Ha süper. Önüme geçmesen daha iyiydi ama neyse. Dört tane aldım. Beş.
Cut our losses and head home.
Son killer çok efsane oldu. Dört tane arka arkaya aldım. Önüme geçtin, şarjör değiştirdim, bir tane daha aldım. Beşteyi tamamladım.
Ne yapak şimdi, bir çıkak geri mi girek? Alt F dört çektim ben.
Saat on bir lan. Ben çıkıyorum dur şu şeyden.
Ha, yatacak mı?
Sabah erken kalkıyorum ya.
Kapatıyor musun?